Çetin son kontrollerini yaptı. İlk düdüğünü çaldı. Mücadeleye Bursa Nilüfer Futbol Kulübü başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bol gollü, zevkli, futbolun öne çıktığı güzel bir karşılaşma diliyoruz değerli izleyenlerimiz. Atağa destek veren Umutcan vardı. Umut yerden ortaladı, ceza sahası içerisine doğru. Altı pas noktasına doğru seken topu Kaan kontrol etme. Sol kanada doğru, oraya doğru hareketlenen Emin var. Emin ceza sahasına sokulmak isteyecek. Verdi pasını, ceza sahası içerisinde bir tehlike. Kapanacak Emin, kaleye doğru bir şut geldi. Savunma kapandı. Yerden bir orta. Boşta kaldı top. Bakıyoruz karşılaşmanın hakemine. Bir penaltı beklentisi var Bursa temsilcisinde. Ege Bilim kazandı topu. Az önce ceza sahası içerisinde bir penaltı beklentisi vardı. Bu pozisyonda Bursa ekibinin çok zorlu, çok önemli bir karşılaşma var. Kocaelispor A takımı adına da. Ceza sahası içinde bir tehlike var. Kaleye doğru bir şut. Yandan dışarıya çıktı. Arda, dört yetenekli futbolcumuz demiştik A takımda oynayan. Bugün on birde oynuyorlar. Hem onlar hem de genel olarak on dokuzun
Diziliyordu ama bugün Murat Hoca e, dizilimde bir değişikliğe gitmiş. Efe Bera tek ön libero oynuyor. Mikrofonu ne zaman alsam abi tehlike oluyor yine sana.
bir tehlike var ceza sahası içerisinde Kocaelispor adına, e, Bursa ekibi adına düzeltiyorum. Solda bir boşluk oraya doğru. Top biraz hızlı ama offside bayrağı da havada. Karşı taraftaki Sıraç doğdu.
E, biraz sert oynayan bir takım. Savunmaya da iyi çekiliyorlar. Kocaelispor açmak için biraz daha e, evet şu anda
Ceza sahası içerisinde tehlike var. Karambol oldu bir plase, top çizgiden çıktı. Savunmada uzaklaştırdı. Çok tehlikeli bir pozisyondu Kocaelispor adına. Yağız Varoğlu çıkardı, top ağlara gitmek üzereyken değerli izleyenler bir bakalım. Bir kez paslaşarak kullanıldı. Efe Bera. Bünyamin son çizgi üzerine. Bünyamin. Bünyamin yaptı ortasını. Kaleciden sekti. Bir vuruş, top ağlarda. Kocaelispor öne geçiyor. Mükemmel bir gol geldi. Umutcan attı ve bir sıfır öne geçirdi Kocaelispor'u karşılaşmada on dokuzuncu dakika.
Kocaelispor Umutcan'ın golüyle duran top sonrasında ceza sahasına Bünyamin'in yapmış olduğu ortada Kaan'ın yumrukları topu istediği noktaya götüremedi. Boşta kalan top yerden sekti ve Umutcan sol ayağıyla harika bir gole imza attı.
Evet abi, biraz önce Umut'tan bahsetmiştik zaten. Bir sol bek oyuncusu olmasına rağmen gerçekten Umut çok etkili bir oyuncu. Ee, geçen Derince maçına ben yine gelmiştim. Penaltıdan bir gol atmıştı Umut. Benim geldiğim maçlar herhalde Umut'a biraz şanslı geliyor. Ee, geçen maçlar için gol atmıştı.
Lardan sekti. Ceza sahası içerisinde Umutcan son anda araya girebilecek mi? Gol tehlikesi oldu, uzaklaştırdı. Savunmada Kocaelispor Umutcan'la az önce gol atan futbolcu bu kez golü önleyen isim oldu. Sürekli bir hareket hali var ön tarafta futbolculardan. Fatihan, Fatihan son çizgiye doğru Fatihan bastı topa, sol ayağında. Verkaç'ta başarı var. Fatihan yerden ortaladı ama kullanacak Bursa ekibi İbrahim'le. Hemen kullanıldı. Son çizgi üzerinde. Ceza sahasında bir tehlike var. Kocaelispor ceza sahasında. Orta geldi yerden. Penaltı noktasına doğru. Bir o elle oynama itirazları var. Bursa Nilüfer Futbol Kulübü'nde pozisyon bu. Sağ ayağının dışıyla güzel de bir pas çıktı orada. Ceza sahasına doğru sokulan Kerem var. Kerem vurdu son anda. Talha ayağıyla çıkardı. Müthiş bir kurtarış geldi Kocaelispor'da Talha'dan. Gole çok yaklaştı. Kaleye doğru süzüldü bir kafa. Top ağlarda, fark bire indi. Köşe vuruşu sonrasında fark bire indi. Yapılan kafa vuruşu topu yakalayamadı. Talha ve filelerle buluşturdu Bursa ekibi ve fark bire indi. Mücadelede kırkıncı dakika. Golü bir kez daha getiriyoruz ekranlarınıza. Altı pas noktasına doğru. Çok güzel bir Bünyamin koştu sağ sol kanada doğru kendini attı ve topu aldı İbrahim karşısında. Yağız atağa destek veriyor uzak noktada Bünyamin. Son çizgi üzerinde Bünyamin yaptı ortasını. Yağız'a doğru, Yağız topu dışarıya gönderdi yakın mesafeden. Altı pas noktasında Yağız çok güzel gelişti atak. Bünyamin'in pasında kale ağzında biraz daha kapatabilseydi ayağını üçüncü golü olacaktı Kocaelispor'un. Hasan İbrahim Yıldırım topun gerisinde kaldı.
Egemen Çetin verdi işaretini. Hasan İbrahim iyi noktaya doğru ortaladı. Açıldı arkaya doğru bir vuruş son anda. Köşe vuruşuyla atağa devam edecek. Bursa Nilüfer beraberlik golüne yaklaştı. Talha topa müdahale eden isim soluna doğru gelen topu son anda çıkarmasını bildi. Talha Polat, Bursa temsilcisi, yakın kale direğine doğru yerden sekti. Talha doğrudan kaleye süzüldü top. Bir dakika ilave süre gösterdi maçın hakemi Egemen Çetin ilk yarıya. Yine bir köşe vuruşu kullanılıyor. Yine iyi noktaya uzaklaştı, uzak noktaya doğru gitti top ve doğrudan dışarıya çıktı. Kerem Akay kartı gördü bu pozisyonda ve sonrasında ise ilk yarının son düdüğünü çaldı Egemen Çetin. Çetin de ikinci yarı için her şey hazır. İlk düdüğünü çaldı ve ikinci yarıya Kocaelispor başladı. Bir kez daha iki takıma da başarılar diliyoruz. Yine futbolun konuşulduğu güzel bir karşılaşma temenni ediyoruz. Şimdi Yağız. Hareketlenen Mücahit Kural var. Mücahit yaptı ortasını son çizgiden. Son anda bir müdahale. Köşe vuruşu. Bünyamin hareketlenmişti ceza sahasına doğru ve altı pas noktasında son anda araya Ege girdi. İyi noktaya doğru da oradan kaleye doğru süzüldü top. Kaan uzaklaştırdı bir şut daha. Bir kez daha Kaan. Ege koştu. Ege'de kalır mı? Ege ayağını sokar mı? Ege yerde kaldı. Karşılaşmanın hakeminin kararı devam. Egemen Çetin. Pozisyon bu değerli izleyenler. Yağız'dan sağ tarafa doğru Bünyamin kurtarabilir mi? Son anda topuna müdahaleye kaptandan geldi. İbrahim Torun. Orada Bünyamin kendini kurtarsaydı doğrudan kaleye doğru inebilirdi. Son çizgiden bir orta, bir kafa! Top yandan dışarıya çıktı. Köşe vuruşu kararı var. Egemen Çetin'den bir kez daha izledik pozisyonu. Orada biraz daha Aras inan. Orta geldi ceza sahasına. Sekti, uzak noktaya doğru açıldı top. İbrahim Yıldırım ceza sahasında topla buluştu. Sol ayağında kaleye bir şut. Top ağlarda. iki iki oldu maç. İbrahim attı, iki iki oldu. altmış yedinci dakika. Gerçekten şık bir gole imza attı futbolcu.
Vuruşu kullanacak Kocaelispor, işaret geldi. on kişi sahada Bursa. Yapılan orta. Ege orada vuracak. Bir elle oynama söz konusu, bir şut geldi. Kaleci Kaan. Burada bir elle oynama var mı? İtirazları vardı Kocaelisporlu futbolcuların. Mücahit. İşaret geldi. Kaleye doğru. Boşta kaldı top. Bir şut, top ağlarda. üç iki oldu. Top filelere gitti değerli izleyenler. Topu ağlara gönderen oyuncu Bünyamin. Kenar kulübe itirazda, oyuna dahil olmadığı için futbolcu Volkan duran top öncesinde itirazları var. Gökhan Hoca ile futbolcunun itirazı. Golü bir kez daha izleyelim. Bünyamin'in golü, skor üç iki oldu değerli izleyenler. Maçta yetmiş altıncı dakika. Birazdan. İyi noktaya doğru bir orta. Son anda Ozan başın arkasıyla ama Muzaffer aldı. Ceza sahası için Muzaffer, top yandan dışarıda. Çok kritik bir an. Çok kritik bir an geldi seksen sekizinci dakika. Topla çıkamadı Kocaelispor ve bu yakın mesafeden top dışarıya çıktı. Maçın kader anlarından birisiydi. Önde lider Kocaelispor kırk bir puanı var. on sekiz maçta on iki galibiyet, beş beraberlik, bir yenilgi. Kafa vuruşu geldi aynı futbolcudan, belki de sahanın en kısalarından Muzaffer Hancı. Top üstten dışarıya çıktı. İki pozisyonda da topu kazandırdı Görkem sağ kanatta Emine. Emin. Sol ayağında Emin kaleye doğru, üstten dışarıya. Emin çerçeveyi gördü, kaleyi yokladı. Top üstten dışarıya çıktı.
Soldan bir orta geldi iyi noktaya ama kaleci Talha'dan geçmedi top. Bir kez daha dolduruldu. Orada bir kontrata olabilir, kontratak olabilir mi? Bünyamin kurtarırsa gider. Bünyamin gider. Ceza sahasına doğru sokuluyor Bünyamin. Birebir Bünyamin sağ ayağında. Bünyamin gördü çerçeveyi. Bünyamin vurdu. Kaan boşta kaldı, top uzaklaştırdı. Bursa savunması topun yedek topun oyuna dahil olmasını istedi. Egemen Çetin. Deminki pozisyon bir kez daha geldi ekranlara. Kaan Sekmez. Ozan Ağdaş yükseltti topu ceza sahasına doğru sekti. Orada yükseldi, boşta kaldı ama kaleci Kaan'a yapılan hareket faul. Artun az önceki pozisyonda faul yapan isim. Ve karşılaşmanın son düdüğünü çaldı mücadelenin hakemi Egemen Çetin. Kocaelispor zorlandığı mücadelede Bursa Nilüfer Futbol Kulübü'nü üç iki mağlup ediyor ve puanını kırk dörde çıkarıyor.